Lpark alanına geldik arkadaşlar. Sağ sinyalimizi verip sağdaki alanımızda durduk. Sinyalimizi kapattık. Kalkış için vitesimizi bir alıyoruz. Burası yokuş aşağı olduğu için freni bırakıyoruz. Debriyajı çok hafif esnettik ve tekrar debriyaja bastık. Arkadaşlar şu siyah asfalt çizgisini aracımızın şu kısmında, teybimizin şu kısmında görüyoruz. Görerek gidersek tam ortalı bir şeridimizi ortalamış oluyoruz. Evet. Şöyle kamerayı sabit tutmaya çalışıyorum. Debriyajıma bastım. Evet, şu alanda gördüm. Şimdi geri dönme alanı yazan levhamı omuz hizamdaki şu sarı işaret, burayı sarıyla işaretleyeceğim. Burada gördük. Şimdi vitesimi boşaldım. Geriye aldım. Evet. Sonuna kadar sağ yapıyoruz. Tam sağ. Şimdi bakmam gereken sağdaki, aşağıdaki ayna. Debriyajımı kavramaya alıyorum. Burası yokuş aşağı yol. Kavramaya kilitledim. Frenle bas çeklerle. Önce sağdaki dubamın etrafını dolaşacak. Bakın şu şekilde dolaştı. Buradaki dubalarıma da hiçbir şekilde dokunmuyor. Bakın. Evet. Tekrar yakınlaştırıyorum. Dubamın etrafını dolaştıktan sonra bakmam gereken artık sol yukarı tepe aynam. Dubaların hizasındaki sarı çizgimi dümdüz paralel görünce duruyorum. Evet. Şu an paralelliği yakaladık gördüğünüz gibi. iki T mi yapıyorum? bir T, iki T. Tekerlerimi düzelttim. İçeri doğru girmeye devam ediyoruz. Ne kadar gireceğiz içeriye? Sağ köşedeki dubamın üzerindeki X işaretini görene kadar, şuradaki X işaretini görene kadar içeri girdik. Evet, şu an parkımız bitti. Çıkış yapıyoruz. Boşa aldık, biri aldık. Sağ sinyali verdik. Direksiyonu hiçbir şekilde oynatmıyoruz. Bu şekilde X işareti olan dubamı öndeki kırmızı işaretimde göreceğim. Evet, şöyle yakına getireyim onu da. Evet, şu işaretle yan yana getirdik. Sonuna kadar sağımı yapıyorum. Yolumu kontrol ettim. Esnettik debriyajımızı. Evet, öndeki dubalar hiçbir şekilde bağlamıyor. Yine sağ göstermek istiyorum. Evet, hiçbir şekilde o dubayı da bağlamıyor. Yoluma girerken direksiyonu şu şekilde topladım ve burada durdum. Bizi dışarıda izleyen komisyon üyesi ve hocamızı aldık. Hareket sinyalimizi veriyoruz. Orta şeridimizi kontrol edip hızlanarak orta şeridimize yerleşerek yolumuza, parkurumuza devam ediyoruz.